Ne yapsak ya? Bir şey yapıp durdurmam lazım. Dur dur.
Yok ben durmayacağım, devam edeceğim. Sen istiyorsan dur.
Yok ya. Ondan değil. Telefonum yok. Düştü herhalde. İkinciye yürümeden dön de bulalım bari.
Yürüdü derken? Birinci de yürüdü mü sanki?
Sen yürüttün ya.
Ben mi yürüttüm? Gerçekten benim senin telefonunu yürüttüğümü mü düşünüyorsun?
Bunu sonra konuşalım mı? Bence şu an sen de bana yardım etmeyi deneyebilirsin. Ha?
Ben kimsenin telefonunu yürütmedim. Sana diyorum ya, duymuyor musun?
Duyuyorum. Ama bakamam. Yerlere bakıyorum. Bence şu an sen de bana yardım etmeyi deneyebilirsin. Yok ya, yok. Bulamadık. Tüh.
Sen üstüne başına iyice baktın mı?
Yani tekrar bakayım ama sanmam. Ne o ya? Yerdeki telefon mu?
Nerede? Orada bir şey yok ki. Hiçbir şey yok.
Bu ne bu? Bir şey var burada. E sen almışsın yine işte.
Yine mi? Yine mi ben almışım?
Tamam ya, tamam. Sakin ol. Ben koydum. Tamam, ben koydum.
Yani onu anladım. Sen gerçekten o gece senin telefonunu benim kendim için aldığımı mı düşünüyorsun hala?
Hayır, hayır. Tabii ki hayır. Bence var ya, sen yolda 1 lira bulsan bile almazsın. Ama yine de bunu bir kahve içerken konuşabiliriz. Ha?
Olmaz diyorum. Olmaz.
Tamam da niye? Niye ya? Bir kahve.
Biz buraya yakın oturuyoruz. Bir anda babamın sahile ineceği falan tutar. Ben çok utanırım.
Kaç yaşındasın ki sen ya?
24.
Oo, epey küçükmüşsün ya. Hiç de göstermiyorsun biliyor musun?
Nasıl yani? Büyük mü duruyorum?
Bak, bence babam bizi görmeyecek, tamam mı? Fazla paranoya yapıyorsun. Görürse ki kendisi çok sert ve katı birisi, öyle söylemiştin. Eski bir arkadaşa rastladım falan dersin. Bu kadar. Bir şey demez bence. Zaten senin gibi bir kızın babası çok da katı biri olamaz bence.
Ne demek benim gibi bir kız?
İşte onu bari diyorum ki kahve içerken konuşalım. Ayrıntılı, detaylı, sohbet, muhabbet falan olur mu?
Hayır diyorum. Hayır. Hayır. Hayır.